Suda ozonlama nedir? Mutfakta kullanılan sebze, meyveler ozonlu suyla dezenfekte edilebilir mi?
Suda ozonlama, su içinde olabilecek en süratli sterilizasyondur. Ayrıca ozonlanmış suyun temas ettiği her şey birkaç saniye içerisinde steril hale gelir. Yani şöyle anlatarak gözünüzde canlandırmaya çalışayım. Mutfak musluğunuzdan akan suyun ozonlandığını düşünün. Ki bunu ozonun o fresh kokusundan derhal anlarsınız. İşte o ozonlanmış haliyle akan suyun altında neyi yıkarsanız yıkayın, saniyeler içerisinde hijyen halinde dönüşür. Tertemiz olur. Virüslerinden arınır. Hatta buna kovid on dokuz virüsü de dahildir. Bakın artık virüslerin yapısını biliyoruz. Önemli olan virüsün dış kabuğunu parçalamaktır. İşte ozon virüslerin dış kabuğunu en süratli eritip ölmesini sağlayan çok etkili bir gazdır. Ozon gazının ham maddesi oksijendir. Ozonlu cihazlarımız ile bir süreliğine oksijeni zengin oksijene yükseltip virüslerin, zararlı maddelerin ölümcül yok edici düşmanına dönüşür. Kalıntı asla bırakmaz. Bir süre sonra tekrar oksijene dönüşür. Bu pandemi sürecinde pazardan alışveriş yaptınız. Misal domates aldınız. Eve geldiniz. Fakat acaba üzerinde bir virüs var mıdır diye endişe ediyorsunuz. Şayet evinizde ozonlu musluğunuz varsa böyle şeyleri dert etmeyin. Oradan akan suyla yıkayın. En gizlenmiş virüsü bile on saniyede yok edecektir. Virüsler akar gider. Tabii bunun yanında sebzelerin üzerinde kalmış pestisit olarak tanımlanan tüm böcek ilaçları, tarım ilaçları ozon karşısında yok olur. Ozonlu su size kimyasal kalıntısı sıfır olan bir sonuca ulaştırır. Et, balık, tavuk gibi üzerinde süratle bakteri üreyen gıdaları ozonlu suyla yıkadığınızda çok etkili bir şekilde ve kısacık zamanlarda bakterileri yok ederek sağlıklı bir gıdaya ulaşmanızı sağlar.
Şayet gıdalarınızı bir başka zamanda tüketmek üzere saklamayı düşünüyorsanız mutlaka bolca ozonlu suyla yıkayıp kaldırın. Çok daha uzun süre tazeliğini ve lezzetini koruduğunu fark edeceksiniz. Evinize gelir gelmez ellerinizi yüzünüzü ozonlu suyla yıkayarak süratle hijyen haline dönebilirsiniz. Ozonlu suyla ağzınızı gargara yapmak olası boğazınızda birikmiş virüs yükünü de engel olmuş olursunuz. Hem ağız sağlığı hem diş etlerinizde oluşan aft gibi hastalıklara, ağız kokusuna dur diyebilirsiniz.
Suyun filtrelenme işlemi nasıl olur?
Suların filtrelenmesi genel bir tanımdır. Suyu filtre etmek, fiziki olarak suyun önüne muhtelif engeller koyarak su içine karışan maddelerin geçişini sınırlamak gibi düşünülebilir. Fakat olay tabii ki bu kadar basit değildir. Nasıl yapıldığı hususu ile ayrı bir uzmanlık alanıdır. Suyu arıtmak, hatta tasfiye etmek pek çok mühendislik dalına ve bilimsel araştırmalara ihtiyaç gösterir. Günümüzde süratle artan çevre kirliliği suların daha çok kirlenmesine, kirliliğin çeşitlenmesine ve bunun sonucu olarak da suların daha dikkatlice arıtılmasını gerektirmektedir. Aslında suların giderek daha çok ve değişik şekilde kirliliğinin artması ile arıtma sektörünün önemini de görmek gerekir. Tüketiciler içinde bulunduğunuz dönemin gerçeklerini doğru okumalıdır. Ekolojik dengelerin de giderek bozulduğu ve çevre kirliliğiyle birleşip ölümcül sonuçlar doğurabildiği günler yaşıyoruz. Yağmurların yetersiz olduğu, barajlardaki su seviyelerinin düştüğü dönemlerde su kirliliği had safhaya ulaşmaktadır. Böyle dönemlerde suyun doğru ve yeterli şekilde arıtılması gerekir. Suyla gelebilen hastalıklardan, hele ki salgın hastalıklardan korunmanın tek yolu suların bilinçli bir şekilde arıtılmasıdır. Meseleye bu açıdan bakılması ile güvenilir ve köklü su arıtma firmalarının önemi daha iyi anlaşılacaktır. Bu sektörde bulunan şirketlerin ve bu şirketlerde çalışan uzmanların günün koşullarına uygun olarak insan sağlığını ön planda tutan bilimi ve onay kurumlarını rehber alan bir yapıda olması çok önemlidir.